Statinlerin yararlı olduğu şüphelidir. Statinlerin yararlı olduğu şüphelidir ve bilimsel araştırmalar bu maddenin vücudu hastalıklardan nasıl koruduğunu açıklamakta başarısız olmuştur. Statinlerin kalp-damar hastalıklarına bağlı ölüm oranları üzerinde olumlu bir etkisinin olduğunu gösteren çok sayıda araştırma bulunmaktadır. Ancak son araştırmalar bu durumun, statinlerin kolesterol düşürücü etkilerinden çok, hastalığın asıl sebebi olan enflamasyonu azaltıcı özelliklerine bağlı olduğunu ortaya koymaktadır. Fakat bu, statin kullanımının yol açabileceği hasarların ciddiyetini de azaltmıyor. Bazı kişilerin bu ilaçların faydasından çok zararını görme riski çok fazla. Kalp hastalığı riski düşük olduğu halde bahsettiğimiz diğer sorunlarla karşılaşma riski yüksek olan bireyler, statin içeren ilaçlar kullanarak kendilerini büyük bir tehlikenin kucağına atmaktadırlar. 1990'larda yapılan araştırmalar, statin kullanımının sindirim güçlüğü, astım, iktidarsızlık, pankreas iltihabı ve karaciğer harabiyeti gibi bir dizi yan etkisinin yanı sıra kanser riskinin artışıyla da ilişkili olduğunu ortaya koymaktadır. 2010 yılında American Journal of Cardiology'de yayınlanan bir deneyde, statin içeren ilaçların ölüm riskini artırdığı tespit edilmiştir. İsrailli araştırmacılar, kalp yetmezliğinden muzdarip yaklaşık 300 yetişkini ortalama 3,7 yıl boyunca takip etmişlerdir ve bazı vakalarda bu süre 11,5 yıla kadar çıkmıştır. Statin içeren ilaçlar kullanan ve LDL düzeyi en düşük olan bireylerde ölüm oranlarının çok yüksek olduğu görülmüştür. Kolesterol seviyesi daha yüksek olan bireylerde ise ölüm oranının daha düşük olduğu saptanmıştır.